Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını setinden yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyoruz. Bu seferki görüntülerimiz Yalı Çapkını Karnavalı'ndan oldu. İşte arkadaşlar, oyuncularımız sezon finali partisini muhteşem yaptılar. İşte partiden sıcak görüntüler. Tabi Abidin ve Suna'nın partideki samimi sarmaş dolaş görüntüleri de gözden kaçmadı. Bildiğiniz üzere çiftimiz gerçek hayatta da aşk yaşıyor. İşte sizler için Abidin ve Suna'dan muhteşem kareler. Tabii ki videomuzda karnavaldan özel diğer oyuncularımızın da görüntüleri bulunmaktadır. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.